Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Crax'ın meşhur tatlar olarak haydari çeşnili ve acuka çeşnili olanını tanıtacağız. Ki ikisi de nadir bulunan, sınırlı sayıda üretilen ürünler. Şöyle acuka ile başlayalım arkadaşlar. Her zamanki gibi önceki videolarımda da hatırlarsınız. Puanlamasını videonun altına yazacağız. Bizden ne kadar not aldığını. Gerçekten benzetmişler. Ve acılı değil arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. Evet, şimdi sıra Haydari'de. <clears throat> Bu arada benim en sevdiğim arkadaşlar patlamış mısırlı olanıydı. Böyle hot chili tarzında bir üründü. Bu daha güzel, böyle nane fesleğen tadında bir tat var. Nane aynen. Domates salçası. Evet, ikisini de beğendim. Kötü değil. Ortalamanın üstünde arkadaşlar. Yani ilk izlenimlerim 10 üzerinden 7 falan. Puanlamasını yine net olarak da videonun altına yazacağım. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.